Valla mutluyuz abi, e, gururluyuz. E, ama artık tabii yavaş yavaş e, kutlamanın da sonuna geldik. Artık bitti yani. E, açıkçası bu şampiyonluğun da e, bu başarının da hiçbir şeyin önüne geçmesini istemiyoruz. E, çünkü e, bizim bu işimizdi. E, bunu yaptık, Allah'a şükürler olsun ama şimdi daha önemli bir işimiz var. E, milli takım, milli takımın önüne hiçbir şey geçemez. Ee, ama bu başarının da e, her röportajda hem arkadaşlarımıza hem hocalarımıza hem bize sorulmasını aslında istemiyoruz. Bir kere konuşalım ve bitirelim istiyoruz. E, çünkü e, hedefler hiçbir zaman bitmiyor. E, çok mutluyuz, gururluyuz, e, huzurluyuz, e, sağlıklıyız Allah'a şükür en önemlisi. E, böyle milli takım kampına katılacağız.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Öncelikle hepinize hoş geldiniz siz de. Bu saate kadar bizi beklediniz. Çok sağ olun. E, tabii çok özel duygular yaşadık. E, Valla masal gibi aslında ve bu masalın çok e, önemli kahramanlarının üçünün Türk olması bizi daha da mutlu etti. Valla çok çok eğlendik. E, Sesimden de anlıyorsunuz biraz kısıldı. Gerçekten çok e, unutulmayacak, belki de çok özel anlar yaşadık.
Sevgili Yusuf, şehir nasıldı dün? Biraz onu anlatabilirsin.
Valla şehri belki fotoğraflarda görmüşsünüzdür yani. Türkiye'den hiçbir farkı yoktu belki. Çünkü Türk bayraklarıyla olan çok insan vardı. Bizi o bayrağı görmek bizi de daha da mutlu etti. Valla çok güzeldi. Nasıl gördüyseniz öyleydi.
Burayı özledin. Milli takım kampına hep dersin ki geldiğimiz an hava değişiyor. Burayı çok özledik diyorsun.
Tabii şimdi Burak abinin söylediği gibi o da çok güzel özetledi. Tabii eğlendik. İşin o kısmı artık orada kaldı. Şimdi odaklanacağımız tek şey Avrupa Şampiyonası. Orada bir tarih yazdık ve şimdi asıl burada daha iyi bir fırsatımız var. Çok daha güzel bir hikaye yazabiliriz. Şimdi buna odaklanmamız gerekiyor. Bizim hani böyle bir misyonumuzu artık olduğunu hissediyoruz ve tabii Türk milli takımı ve Türk halkını mahcup etmek tabii ki de istemiyoruz.
İlk defa böyle bir şey yaşadım. Yani orada iki saat boyunca çok güzel eğlendik. Hayatım boyunca unut, unutamayacağım anılar bunlar. Yani binlerce fotoğraf, video, her şeyi aldık. Yani çok güzel, az yaşadık, bir gün yaşadık. Keşke daha uzun olsaydı ama şu an milli takıma geldik. Görevimiz var. İnşallah e, en iyi şekilde yapacağız burada.
Zeki, milli mesai artık başlıyor.
Evet.
Siz de katılacaksınız. Ee, genel olarak turnuvaya bakışınız nasıl? Bu konudaki düşüncelerini de alabilir miyiz?
Vallahi önümüzde güzel bir e, kamp süreci olacak bence. E, ben de yarınki idmanı sabırsızlıkla bekliyorum. Görevimizi en iyi şekilde yapmaya çalışacağız. E, yani ilk maç İtalya maçı, e, iyi bir rakip. Bence e, o maçtan iyi bir skorla alıp ondan sonra turnuvaya iyi bir şekilde devam edeceğimize inanıyorum.